Ay valizimi hemen hazırlayayım. Hmm. Of yine bir gün yine ve yine okula gideceğiz.
Bizi bir mi alacak?
Evet. Giyinirler.
Hmm, hemen valizimi alayım şuradan.
Kızım Masal ile eşit olmaları çok iyi. Kuzularıma iyi bak. Ev, eve giderler.
Hmm, eve gideyim.
Of. Merhaba, ben Masal.
Merhaba.
Gelmenize çok sevindim.
Merhaba.
on yedi yaşındayım ve doktor olmak istiyorum.
Mer- merhaba ben Cemre. on yedi yaşındayım. Ve büyüyünce asker olmak istiyorum.
Merhaba, be- benim ben Melek, on yedi yaşındayım ve polis olmak istiyorum.
Nereye koyayım ac- acaba?
Odalarınıza götüreyim ben sizi. Ee, senin odan şurası e, Cemre. Cemre, senin odan burası.
Cemre burasıymış.
Bilgisayarlara bakmayı seviyorsun diye bilgisayar koydurtturdum.
Cemre orası değil Cemre.
Orası değil Cemre.
Burası.
Sen bilgisayara bakmayı seviyormuşsun diye bilgisayar koydurttum odana.
Aa çok güzel.
Benim odam neresi?
Senin odana da götüreyim seni. Burası senin odanda. Sen balkon, balkondan gökyüzünü izlemeyi seviyormuşsun ya.
Hmm, çok güzel.
Onun için.
Akşamları akşam akşam yemeği yiyebilir miyiz peki?
Ben de şuraya yerleştireyim.
Tamam, hadi yiyelim.
Ay. Ay bir an önce uyumak istiyorum ben.
Ben burada otursam.
Tamam.
Bu arada annemin bir işi çıktı her zamanki gibi. Onun için sizinle fazla ilgilenemez. Benimle de ilgilenmiyor.
Oh elmayı ya da heh burada işte. Nam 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 nam. Oy çok güzelmiş.
Afiyet olsun. Hadi, hadi odalarınıza gidin. Pijamalarınızı giyin ve odanıza gidin. Ve dişlerinizi fırçalamayı unutmayın.
Benim taraftaydı.
Melek, Melek, Melek,
Buradaymış. Tamam tamam.
Melek bir şey diyeceğim.
Efendim.
Şey, yok bir şey Melek. Neyse.
Tamam, ben fırçaladım.
İlk önce ben el, ilk önce ben dişlerimi fırçalayayım. Neyse.
Diş fırçam nerede ya?
Oy, biraz bilgisayara bakayım ben de. Hmm, bakalım.
Gündüz oldu. Çok güzel.
Biraz Robux, Rob, dur bir dakika. Ne kadar para limitleri varmış. Neyse. Birazcık Roblox oynayayım ben de.
Ah, çok güzel. Güneş hava.
Hmm.
Kızlar bu arada pijamalarınızı giyin. Çünkü annem pijamasız yatmanızı çok kızar.
Ben tamam.
Zaten ben de pijamalarımı giyiyordum.
Ben de pijamalarımı giyiyordum.
Ben de giyinme dolabından giyeyim bari.
Hemen giyineyim ben de.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim ya. Oo.
Arabanın kontrolünü kaybettim kızlar.
Ah! Ay. Annemize. Ay ne oldu?
Ne olmuş bu kızlara? Bu ölmüşler galiba. Kaçın kaçın.
Ay, anne, o ne oldu? Ölmüş müdür acaba? Ay, ne oldu bana böyle? Ay, ne oldu?
Bacaklarımı hissetmiyorum.
Ay Allah, tekerlekli sandalye var burada. Doktor, ha tekerlekli sandalyeye mi binecekmişim? Ay tamam öyleyse. Ah, ay.
İyi misin?
İyiyim. Annemiz, ne oldu annemize?
Bilmiyorum. Doktorlara soralım en iyisi.
Annemize ne oldu doktor bey?
Anneniz Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Ne? Dur. Ha, çabuk çabuk mezarlığa gidelim. Mezarlıkta mı? Nerede annemiz?
Hayır, siyahlar içinde giyinmemiz lazım. Cenaze töreni yapılacakmış çünkü annemiz.
Ben zaten siyah gibi giyindim. Siyahlı.
Pembe var altında.
Siyah giyineyim hemen. Hemen giyinmem lazım. Of.
Saçımı da pembeden.
<laughs> Annemiz öldü.
Zaten şurada. Anne. Annem. Seni çok özleyeceğim. Seni çok sevdiğimi bilmeni istiyorum.
Ben daha yeni tanışmaya başlamıştık.
Anne, seni çok seviyorum.
Ben de seni sevdim. Seni çok sevmiştim anne. Sana anne demeyi.
Şimdi biz sensiz ne yapacağız?
Yetimhane
Yetimhane artık bizi almaz. Büyüdük, on sekiz yaşımıza bastık.
evimiz de yok.
Evimiz var.
Ama kim yemek yapacak?
Ben yaparım. Ama annemin <laughs> yemeklerini tutamaz. Hiçbir zaman. Mezarına gül atalım. Gülleri çok severdi çünkü.
Ben hemen gül atayım. Pembe, pembe gül en iyisidir.
Ben de kırmızı.
Ya da ben de kırmızı atıyorum. <laughs> Attım gitti.
Ben de.
Ay. Ay mezarın üstüne.
Hadi ağlamayın artık. Hadi artık buna gömerler.
Ağlamak yok, ağlamak yok.
Ağlamak yok diyorsun, kendin ağlıyorsun bir de. Hadi gel gidelim artık.
Gidelim, ben onu öyle görmeye dayanamam. <laughs>